Meliha anneciğim, hoş geldiniz.
Canım, bir tanem benim. Aa, dünyanın en güzel kızı buradaymış. Bir tanem. Gel bakalım. Oh, çok tatlı bir şeysin sen.
Gel gel gel.
Canım. Oh, sağ ol yavrum.
Konfetiler tamam.
O fazla değil mi ya? İki tane yeterdi.
Şef Avrupa'daki yarışmaları kazansın, bahçede havai fişek patlatırız.
Serkan, şunu şey yapsana ya. Kurtarsana sağdaki bardağı. Heh. Tamam, it şimdi aşağıya birazcık. İt. Tamam, güzel. Konfeti mi bunlar?
Konfeti abi.
Ha şey meşale değil değil mi?
Yok değil.
Heh, meşaleyi yakıyoruz, ondan sonra kokusu çıkmaz buradan. Aman diyeyim.
Hoş geldin şampiyon. Helal be Sinan. Bak göreceksiniz, Sinan çok daha önemli yerlere gelecek. Necip dedi dersiniz.
Gelecek tabii. Gelecek de hani biz eğer izin verirsek. Çocuk tam bir şampiyonluk aldı, sevindi, yüzü güldü. Şimdi başını açtığımız derde bak. İpotekle uğraşacak.
Hayırdır?
Ne, ne oldu ki?
Böyle sürprizli, partili bir organizasyon olacak. Rüzgar Hanım da kukuma kuşu gibi kenarda duracak ha. Bırak şimdi.
Ya Pelin'in annesi bugün Meliha teyzelere geldi.
Şaka yapıyorsun.
Evet.
Sebep?
Bilmiyorum yani bu evlilik meselesiyle ilgili bir şeyler öğrenmiş.
Hayda. Nereden duymuş, nasıl duymuş?
Geliyor, geliyor, hazırlanın.
Ah, konuşuruz. Nerede oğlum?
Geliyor.
Helal be. Oğlum yarışmayı kazanıp gelmişsin, hala yüzün gülmüyor ya. Nasıl bir adamsın sen be?
Nereden çıktı abi şimdi bu? Çantayı bırakıp hemen çıkacaktım, acelem var.
Abicim şöyle kendi aramızda ufak bir kutlama da mı yapmayalım yani? Ne acelesi bu şimdi?
Vallahi çok sevindik şef. Helal olsun.
Evet evet biz zaten en iyi restoranda çalıştığımızı biliyorduk da şimdi böyle bir tescillendi. Tebrikler.
Sağ olun çocuklar. İyi ki varsınız.
E şef, ödül nerede?
Çantada Berkay.
Tebrik ederim. De o kadar bekledik. Çıkar da görelim şu ödülü.
Sonra Rüzgar. Sonra.
Tamam öyle olsun.
Gel bak annen bekliyor seni. Gel.
Sakın bir yere ayrılma. Seninle konuşacağız.
Ş- şey diyeceğim sana ya. Oğlum sen Rüzgar'a niye kötü davranıyorsun ya düşmanınmış gibi?
Pelin, Rüzgar ve benim evli olduğunu öğrendi.
Hayda.
İşte o yüzden bir an önce çıkmam lazım buradan. Ve buranın da bir an önce bitmesi lazım.
Tamam. Ha Başak o yüzden açmadı benim telefonumu.
Canım, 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 canım oğlum. Bir tane kurban oldum yavrum benim. Canım, canım. Sen gene bizim yüzümüzü güldürdün ya.
Anne bu nasıl gülmek? Ya neredeyse ağlayacaksın.
<laughs> Ama be ağlıyor ki. <laughs> Canım oğlum benim, yavrum.
Anne bu ne şimdi?
Ama bir şey değil. O kadar söyledi Necip'le Havva. Yapma etme anne diye. Laf dinlemedim. Böyle bakkala çakkala kendim gideyim bir hava alırım dedim. Ayağım ağrımaya başladı.
Eh be anneciğim ya. Biraz dikkat et kendine.
İyi derim. <laughs> Ay kurban olurum. Sen asıl şu ödülü göster bana.
Ya anneciğim göstereyim de benim acilen çıkmam lazım.
Aa, nereye ayol, nereye çıkıyorsun sen?
Ee Sinan? Kapmışın çeki. Bülent söyledi. İyi de paraymış.
Ah, evet öyle oldu. İyi de oldu. Ceyda'dan kurtulmuş olduk.
Tabii o mesele de var da bir de öbür meseleyi de şey yaparsın.
Allah Allah. Yani hayırlısıyla harcamayı nasip etsin Allah, değil mi evladım? Sana ne çocuğun ne kazandığından? Yavrum sen hiçbir şey yememişsin. Sinan'ım, canım iyisin değil mi yavrum? Canım, Sinan'ım. Sinan, iyi misin?
Heyecanlı o. Hala yarışmanın heyecanında.
<laughs>
Çok pardon.
Sen niye heyecanlısın peki? Ha? Az kalsın ağzından ev kaçırıyordun.
Öyle diyorsun da anne birine söylemesi gerekiyor.
Ay sana mı düştü? Allah Allah, yarın ben söylerim.
Konuşmamız lazım.
Tamam, kon- konuşalım da sen iyi misin?
Değilim. Ve çok sinirliyim.
Tamam abi. Sakin.
Abi sen de ne olur şurayı hallet artık. Bitsin şu parti işi.
Tamam.
Hadi.
Arkadaşlar şuraları falan toparlayın şu konfetileri. Ödül de neredeyse onu alın böyle düzgün kırılmayacak bir yere koyun. Tamam hadi toparlanın abi. Hadi.
Hani dedem Rıza Bey nasıl bulmuş bilmiyorum. Yani tanımaz etmez.
Nedenini nasılını bilmiyorum Rüzgar ama bir şekilde bulmuş ve söylemiş. Ayrıca senin deden değil miydi bizim peşimize adam takan? Nasıl bulamayacak Rıza amcayı?
Pelin'in annesinin Melia teyzelere gelmesi de bu yüzdenmiş.
Rüzgar sakın bana annem öğrendi deme.
Hayır hayır korkma. Yani ben o işi hallettim.
Bunu da halledeceğiz. Bak bu iş gittikçe çığırından çıkmaya başladı.
Bak istersen ben Pelin'le konuşup...
Pelin'le ben konuşacağım. Senden istediğim deden. Rıza amcayla da aramı düzeltmiştim. Ya ben o adamın suratına şimdi nasıl bakacağım ya? Pelin'le o kadar güzel vakit geçirmiştik ki. Of.
Siz birlikte mi olmaya başladınız?
Evet. Ömrünün en güzel anı hangisi diye sorsalar hiç düşünmeden dün geceyi söylerdim.
Sevindim sizin adınıza.
Neyine sevindin Rüzgar? Ha? Neyine sevindin? Bitti. Bu sabah itibariyle bitti diyorum.
Tamam bak özür dilerim farkındayım çok kötü bir durum ama seni gerçekten seviyorsa anlayacaktır.
Evet doğruları söyleseydik anlayacaktı. Bu kadar yalan söylemeseydik anlayacaktı. Şimdi neyi anlayacak Rüzgar? Ayrıca bizim o kızı bu kadar üzmeye ne hakkımız vardı?
Ha, onun seni üzdüğünün yanında bu bir şey mi?
Ne diyorsun sen Rüzgar?
Tamam öyle söylemek istemedim ama yani birazcık fazla abarttığını düşünüyorum sadece.
Sen dedeni hallet. Bak, nasıl yaparsın bilmiyorum ama bundan sonra ne beni ne de Pelin'i takip etmesini istemiyorum. Hele gidip başkasına bu konuyla ilgili konuşursa... Bak, durumu biliyorum. Gerçekten ben de üzülüyorum ama gerekirse gerçeği söyleyeceksin. Çünkü ben artık daha fazla hayatımda yalan istemiyorum. Hele Pelin'i böyle bir sebepten bir daha üzmek hiç istemiyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.